D G S hakkında akla gelebilecek her şeyden bahsediyorum. D G S'nin açılımı dikey geçiş sınavı, ön lisans mezunları veya mezun olabilecek durumdaki öğrencilerin lisans programına geçebilmesi için yapılan bir sınavdır. Ö S Y M tarafından her yıl yapılır. Sınav ne zaman oluyor diye soracak olursanız da sınav genellikle Temmuz ayında olur. Başvurusu ise Mayıs-Haziran arasında alınır. Kimler başvurabilir? Ön lisans mezunu olanlar, mezuniyet aşamasında olanlar yani son döneminde olanlar, açık öğretim, örgün bu arada fark etmez. Daha önce lisans okuyup bırakmış olmak D G S'ye engel teşkil etmez. Sınavın içeriği ise şu şekilde oluyor. D G S iki testten oluşur. Sayısal ve sözel ellişer soru olur. Toplam yüz soru ve toplam süre sınav süresi yani yüz otuz beş dakika olur. Sayısalda problemler, temel matematik, geometri ve sayısal mantık yer alır. Sözelde ise paragraf, anlam anlatım ve sözel mantık yer alır. Peki hangi bölümlere geçiş yapılabilir D G S ile? Bilgisayar programcılığında bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilgisayar öğretmenliği ve yönetim bilişim sistemlerine geçilebilir. İşletme, muhasebe gibi bölümlerdense işletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi gibi bölümlere geçilebilir. Sağlık bölümlerinden ise hemşirelik, sosyal hizmet, sağlık yönetimi gibi bölümlere geçilebilir. D G S'de bu arada üç puan türü vardır. D G S sayısal, D G S sözel ve D G S eşit ağırlık olarak üç puan türü bulunur. Sınav açıklandığı zaman tercih dönemine girilir. otuza yakın tercih hakkı bulunur ve sadece Ö S Y M'nin izin verdiği bölümlere başvuru yapabilirsin. O B P'nin yüksek olması büyük bir avantaj. Maalesef her bölüm her yere geçemez. Sınavda baraj yok. A Ö F yani açık öğretim fakültesine geçişler ise daha düşük puanlı olur.